Ön yazı, iş başvurusu sırasında C V dışında sizi kısaca tanıtan yazıdır. C V yanında çoğu zaman istenen ön yazı örneği, iş için gerekli niteliklerinizi ve pozisyon için istenen gereksinimleri karşılayacak özelliklerinizi barındırır. Ön yazıda pozisyonun uygunluğuna göre bilgiler yazılır. Başarılı bir kısa ön yazı örneği, alanınız ile ilgili insan kaynaklarını tatmin edecek özellikleri barındırır ve işe alım noktasında da C V yanında şansınızı artırır. Böylesi bir ön yazı hazırlamak ve tasarlamak ise kolay görünse de başarılı bir sonuç için C V kadar ön yazının da etkili olmasına özen göstermeliyiz. Pozisyon için en uygun aday olduğunuzu bu kısa ama etkili yazı gösterebilir ve sizi bir adım öne taşıyabilir. Öncelikle ön yazı yazma nedeninizi bularak hazırlığa başlayabilirsiniz. Yani ön yazı yazmak başvurunuz için önemli ve gerekli mi? İşe alımı etkileyen bir belge olmasına rağmen ön yazı her pozisyon ve şirketin önceliğinde değil. C V çoğu zaman tek başına yeterlidir. Buna rağmen ön yazıda belirteceğiniz nokta atışları C V'nizle beraber değerlendirmeye alınabilir ve başvurunuzu ön plana çıkartabilir. Fark yaratmak ve kendinizi doğru ifade etmek için cümleleriniz açık olmalı ve söz kadar yazının da kendi eğitim durumunuzu ve ifade anlayışınızı aktarmada etkili olduğunu bilmelisiniz. Buna uygun olarak da Türkçe dil bilgisi kurallarına uygun bir yazı yazmalısınız. Ayrıca C V gibi ön yazı formatı da bir genel bir de pozisyona özel olmak üzere yazılmalı ve güncelliğini de koruyabilmelidir.